Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milyonlarca emeklinin kaderini doğrudan etkileyebilecek çok önemli bir konuyu, o beklenen büyük zam davasındaki son gelişmeleri konuşacağız. Bu davanın neden sadece bir grup için değil, aslında tüm emekliler için büyük bir umut ışığı yaktığını gelin hep birlikte inceleyelim. Peki şu soruyla başlayalım. Milyonlarca emeklinin gözünü kulağını diktiği bu zam konusunda umutlar neden bu kadar arttı? Bütün cevap aslında bir hukuk mücadelesinde ve Anayasa Mahkemesi'nin daha önce verdiği çok kritik bir kararda gizli. Hadi şimdi bu işin özüne inelim.
Her şeyin başlangıç noktası 2023 yılı. O yıl yapılan bir yasal düzenleme, çalışan memurlarla emekli memurlar arasında bugün mahkemelere taşınan o büyük adaletsizliğin, o büyük eşitsizliğin de temelini atmış oldu.
Ve işte o kilit rakam ekranda 8.077 lira. 2023 yılında görevde olan bütün memurlara maaşlarına ek olarak net 8.077 liralık bir seyyanen zam yapıldı. Yani bu oransal bir artış değildi, herkese eşit olarak verilen bir paraydı. Ve adaletsizlik de tam olarak burada kendini gösteriyor. Normal şartlarda memura yapılan bir zam onun emeklisine de yansır. Bu genel kuraldır. Fakat 2023'te öyle özel bir kanun maddesi eklendi ki bu 8,077 liralık artışın emeklilere verilmeyeceği açıkça belirtildi. İşte davanın da temelini oluşturan ayrımcılık tam olarak bu.
Tabii bu durum karşısında çözüm için hemen hukuk yolu seçildi. Açılan dava o kadar sağlam bir zemine oturuyor ki gücünü hem doğrudan anayasadan hem de daha önce verilmiş çok önemli bir mahkeme kararından alıyor.
Davanın en ama en güçlü dayanığı anayasamızın eşitlik ilkesi. Bu ilke ne diyor? Çok basitçe şunu söylüyor. Aynı durumda olanlara farklı muamele yapamazsın. İşte avukatların argümanı da tam olarak bu. Hem memur hem de memur emeklisi aynı kanuna tabi ama birine zam verip diğerine vermemek anayasanın bu en temel ilkesini çiğnemek.
Ve bu davada umutları yeşerten bir diğer çok önemli detay daha var, emsal karar. Yani ne demek bu? Anayasa Mahkemesi daha önce çok benzer bir konuda bir karar vermiş ve bu karar şimdiki dava için adeta bir yol haritası niteliğinde.
Bakın olay şu. Yıllar önce farklı kademedeki hakimlere farklı oranlarda zam yapılmıştı. Ve bu konu Anayasa Mahkemesi'nin önüne gittiğinde mahkeme durun bakalım dedi. Aynı işi yapanlar arasında böyle bir ayrımcılık yapamazsınız, bu eşitliğe aykırıdır diyerek o kararı iptal etti. İşte bu karar bugünkü davanın kazanılma ihtimalini inanılmaz derecede güçlendiriyor.
Peki süreç nasıl işliyor? Dava şu an idare mahkemesinde ama genel beklenti mahkemenin bu konuyu anayasaya aykırı olabilir diyerek doğrudan Anayasa Mahkemesi'ne göndermesi yönünde. Yani son sözü, o nihai ve herkesin beklediği kararı Anayasa Mahkemesi verecek.
Şimdi geldik en can alıcı sorulardan birine. İyi de bu dava sadece memur emeklilerini ilgilendiriyor diye düşünebilirsiniz ama kesinlikle öyle değil. Bu davanın sonucu SSK ve Bağ-Kur emeklileri de dahil olmak üzere milyonlarca insan için bir domino etkisi yaratabilir. Nasıl mı? Anlatayım.
Önce şu rakamı bir aklımıza yazalım. Hani 2023'te verilmeyen o 8.077 liralık zam vardı ya, işte o para aradan geçen zamandaki enflasyon farkları ve maaş artışlarıyla bugün aylık tam 22.000 liraya denk geliyor. Evet, yanlış duymadınız, aylık net 22.000 lira. Dava kazanılırsa memur emeklisinin maaşına her ay bu para eklenecek. İşte bu tablo domino etkisinin nedenini o kadar güzel açıklıyor ki, dava kazanıldığı an en düşük memur emeklisi maaşı bir anda yaklaşık 50 bin liraya fırlayacak. Diğer yanda SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşı 20 bin lira seviyelerinde kalacak. Arada inanılmaz bir maaş uçurumu oluşacak. Bu yönetilmesi imkansız bir makas demek. İşte domino etkisi tam olarak bu. Emekliler arasında bu kadar devasa bir fark oluşması, hükümet üzerinde diğer emekli maaşlarını da yukarı çekmesi için muazzam bir siyasi ve toplumsal baskı oluşturacaktır. Yani memur emeklisinin kazanacağı bu hak, dolaylı yoldan tüm emeklilerin maaşının iyileştirilmesinin de kapısını aralayabilir.
Peki son durum ne? Zafer gerçekten ufukta mı? Hem mahkeme sürecinden gelen haberlere hem de siyasetin nabzına baktığımızda tablo oldukça umut verici görünüyor.
Gelin bir de işin parasal boyutuna bakalım çünkü rakamlar gerçekten çok büyük. Davanın kazanılması demek her bir memur emeklisi için sadece aylık 22 bin liralık bir maaş artışı demek değil, aynı zamanda 2023'ten bugüne kadar birikmiş olan yaklaşık 450 bin liralık ana para ve bunun yasal faiziyle birlikte 600 bin lirayı aşan toplu bir ödeme anlamına geliyor.
Evet, mahkemenin kararını açıklaması biraz gecikti, bu doğru ama davayı takip eden hukukçular bunu kesinlikle olumsuz bir sinyal olarak görmüyor. Tam tersine kararın titizlikle yazıldığını ve sonunda vicdanları rahatlatacak adil bir kararın çıkacağı yönündeki iyimserliklerini güçlü bir şekilde koruyorlar.
Ve işte belki de her şeyi özetleyen o cümle bu. Davayı yürüten avukatın söylediği gibi ok yaydan çıktı. Yani bu mesele artık sadece bir hukuk davası olmaktan çıktı, emekliler haklarının farkına vardı, kamuoyu oluştu ve bu konu siyaseten geri adım atılamayacak bir noktaya geldi. Çünkü evet, emekli artık uyandı.
Sonuç olarak baktığımızda basit bir zam davası gibi başlayan bu hukuki süreç, Türkiye'deki milyonlarca emeklinin ekonomik geleceğini baştan aşağı değiştirme potansiyeline sahip. Peki sizce bu mücadele gerçekten de milyonların kaderini değiştirecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Biz de gelişmeleri sizin için yakından izlemeye devam edeceğiz.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milyonlarca emeklimizi çok yakından ilgilendiren maaş zammı gündemindeki en sıcak, en yeni gelişmelere ve umut veren beklentilere hep birlikte bakacağız.
Evet, gündem oldukça hareketli ve kulislerde gerçekten de umut verici fısıltılar dolaşıyor. Gelin şimdi bu beklentilerin ne anlama geldiğini daha yakından inceleyelim. Şimdi ilk olarak gündemdeki en taze gelişmeyle başlayalım. SSK ve Bağ-Kur emeklileri için o çok konuşulan zam farkı kapanıyor mu? Bu soru son günlerde en çok merak edilen konulardan biri haline geldi.
İşte kulislerde konuşulan en kritik cümle bu. SSK ve Bağkur emeklileri arasındaki zam farkının giderilmesi de değerlendiriliyor. Peki bu ne demek? Bu iki emekli grubu arasındaki zam oranı eşitsizliğini ortadan kaldıracak ciddi bir formülün masada olduğu anlamına geliyor. Peki masadaki bu formül tam olarak ne ifade ediyor? Konuşulanlara göre olay şu: SSK ve Bağkur emeklilerine memur emeklileriyle aradaki fark kapansın diye %6,41'lik ek bir artış yapılması planlanıyor. Yani bu doğrudan bir dengeleme adımı. Tamam da bu rakamlar bize ne anlatıyor? Bu olası artış maaşlara, yani ceplere somut olarak nasıl yansıyacak? Gelin çok basit bir örnek üzerinden gidelim. Mesela diyelim ki 20 bin lira maaş alan bir SSK emeklimiz var. Mevcut durumda aylığı 22.400 liraya çıkıyor. Ama eğer zam oranları eşitlenirse işte o zaman bu maaş 23.600 liraya yükselebilir. Yani ayda 1200 liralık bir farktan bahsediyoruz ki bu milyonlarca emekli için hiç de küçümsenecek bir iyileştirme değil. Elbette bu zam oranlarının eşitlenmesi çok olumlu bir adım. Ama şunu kabul edelim, kamuoyunda ve emekliler arasında konuşulan asıl umut, asıl beklenti bu oransal artışlardan çok daha fazlası. Ve işte bu bizi asıl beklentiye getiriyor. Milyonların umutla beklediği o büyük soru. Seyyanen zam masada mı? Artık bütün tartışmalar, bütün yollar bu noktaya çıkıyor. Çünkü gelen bilgilere göre oransal artışlar ya da bu eşitleme formülleri masadaki tek seçenek değil. Çok daha köklü ve etkili bir çözüm de güçlü bir şekilde konuşuluyor. Belki bilmeyenler için kısaca açıklayalım, seyyanen zam nedir? Çok basitçe, emeklinin mevcut maaşı ne olursa olsun her bir emekliye eşit net bir para miktarının eklenmesi demektir. Bu yöntem özellikle düşük maaş alan emekliler için alım gücünü doğrudan artırıyor.
Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Seyyanen zam artık sadece bir talep olmaktan çıkmış durumda. Kulislerde etkili isimler tarafından net rakamlar telaffuz edilmeye başlandı. Yani 5000 TL, hatta 10.000 TL gibi rakamların konuşuluyor olması beklentinin ne kadar büyüdüğünü ve konunun ciddiyetini bize gösteriyor. Tüm bu gelişmelerin ardından her emeklinin aklındaki o temel soruya geliyoruz. Peki şimdi ne olacak? Bu beklentiler gerçeğe dönüşecek mi?
Şimdi ortada çok net bir durum var. Emekliler arasında geçim sıkıntısının artık dayanılamaz bir noktaya geldiği hissi ve bunun yarattığı muazzam bir kamuoyu baskısı. Asıl soru şu, bu baskı somut bir karara dönüşecek mi?
Şunu net bir şekilde söyleyelim. Henüz resmi, kesinleşmiş bir karar yok. Fakat bu konuların, özellikle de seyyanen zam gibi formüllerin artık bu kadar yüksek sesle tartışılıyor olması bile başlı başına umut verici ve çok önemli bir ilk adım olarak görülmeli.
Ve bitirirken akıllardaki o en can alıcı soruyu tekrar soralım. Kulislerden sızan bu umut veren sinyaller, milyonlarca emeklinin beklediği o somut adımlara dönüşecek mi? Gözler ve kulaklar önümüzdeki günlerde yapılacak resmi açıklamalarda olacak. Biz de tabii ki gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz.